Nurol Teknoloji Anonim Şirketi, iki bin sekiz yılında savunma sanayinin en önemli ihtiyaçlarından biri olan ileri balistik zırh çözümleri ve ürünleri üretmek üzere yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuştur. Sahip olduğu teknolojisiyle savunma sektörünün yanı sıra enerji ve tekstil gibi farklı alanlarda da çözümler üreten mühendislik faaliyetlerini yürütmektedir. Kuruluşuyla birlikte beş bin iki yüz bir ve beş bin iki yüz iki sayılı kanunlar gereğince Milli Savunma Bakanlığı'ndan tesis güvenlik ve üretim izin belgelerini almıştır. Nurol Teknoloji'nin deneyimli mühendis kadrosuyla ileri balistik zırh konusunda müşteri talepleri ve tehdit unsurlarına göre hibrit çözümler geliştirmektedir. Hibrit çözümler, tasarımdan başlayarak malzeme seçimine kadar mühendis kadrosu tarafından geliştirilmektedir. Geliştirilen çözümlerin fiziksel, mekanik ve balistik testleri Nurol Teknoloji laboratuvarlarında yapılmaktadır. Üretim tesislerinde ileri balistik zırh çözümleri için kullanılan seramiklerle kompozit ürünler üretilmektedir. Bu ürünlerin entegrasyonuyla personel koruma için kurşun geçirmez yelek, miğfer, kalkan, kara, hava, deniz araçlarında ve yapı zırhlandırılmasında kullanılan paneller üretilerek zırh sistemleri oluşturulmaktadır. Nurol Teknoloji, hassas ve gelişmiş üretim teknikleriyle her türlü tehdide karşı dayanıklı, uluslararası standartlara uygun, hafif ve ergonomik ileri seramik plakaların üretimini gerçekleştirmektedir. Seramik malzeme çözümlerinde balistik koruma seviyesinde yükseklik, ekonomiklik ve çevresel dayanıklılık parametrelerine göre belirlenen çok sayıda değişik malzeme kullanılmaktadır. Bu malzeme seçenekleri alümina, silisyum karbür, bor karbür ve titanyum diborürdür. Hibrit zırh çözümlerinin bir parçası olan ve yüksek performanslı kesintisiz elyaflar, değişik özellikler gösteren reçinelerin çeşitli yöntemlerle bir araya getiren balistik kompozit teknolojisine sahiptir. Kompozit ürünlerde yapılan tasarıma uygun olarak aramid, yüksek yoğunluklu polietilen, karbon elyaf, E S iki ve E-glass gibi malzemeler kullanılmaktadır.
Nurol Teknoloji Anonim Şirketi kuruluşundan bu yana geçen süre içerisinde dünyada örneği bulunmayan zırh çözümleri geliştirmiştir. Alanındaki en yüksek teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak vizyonuyla dünyada gelişen malzeme içerikli teknolojileri takip eden, geliştiren ve uygulayan Nurol Teknoloji, deneyimli ve inovatif düşünceye inanan ekibiyle Türkiye'de olduğu kadar dünyanın da öncü kuruluşları arasındaki yerini almıştır.